Esenlikler kıymetli Türkçüler, Ne Dedi'nin yedinci bölümündeyiz. Bu bölümde memleketin gündemiyle ilgili konuları kendimce yorumlayacağım. Kendi fikirlerimi beyan edeceğim. Ee, bazı konuları değerlendireceğiz. Ee, ama ilk olarak değerlendirmek istediğim, hatta bu videonun konusu olmasını istediğim bir mesele var. O mesele de M H P'li Fethi Yıldız'ın gündem olan, çok tartışılan, e, özellikle bizim camiada büyük yankı bulan, e, bizim camiada büyük yankı bulan diyorum, M H P'nin yaptığı her hareket, yaptığı her açıklama, verdiği her fotoğraf özellikle bizim camiada çok büyük e, tepki e, buluyor. Ben bunu hiç anlamıyorum. Bu fotoğraf nasıl bir fotoğraftı? Fethi Yıldız masasında Abdullah Öcalan'ın İmralı'dan Notlar adlı kitabının olduğu, e, özellikle işaret ederek, göstererek e, verdiği bir fotoğraftı. Daha sonra tabii bu fotoğraf yayınlanır yayınlanmaz bizim camia coştu. Milliyetçi olduğunu iddia eden siyasi partilinin masasında Öcalan'ın kitabının ne işi var? Ya kardeşim, M H P milliyetçilik iddiasını bitirmiş. Hatta bana göre M H P'nin hiçbir zaman milliyetçilik iddiası olmadı. Türk milliyetçiliği iddiası olmadı. M H P Türk milliyetçiliğini maskeledi. C H P'nin, bugünün C H P'sinin, hatta Gazi Başbuğ Mustafa Kemal Atatürk'ün ölümünden sonra e, C H P'nin yönetim koltuğuna, C H P'nin genel başkanlık koltuğuna oturanların yaptığı gibi onlar nasıl Atatürk maskesini taktılarsa M H P'de milliyetçilik maskesini taktı. Aynı A K P'nin din maskesini taktığı gibi M H P'nin yaptığı şey sadece bir maskelemeydi. Siyasetini maskelemeydi. Planı, programı, projeyi maskelemeydi. M H P'nin bana göre hiçbir zaman milliyetçilik iddiası olmadı. Ama özellikle on beş Temmuz'dan sonra bu maskeyi kullanırken aynı zamanda gerçek amaçlarını, gerçek hedeflerini de açıkça dışarıya vurmaya başladı. Fethi Yıldız'ın fotoğrafına kızacak ne var anlamıyorum. Yani eleştirebiliriz, eleştirmeliyiz de. Ee, ama bizim eleştirilerimiz e, duygusal yüklü oluyor açıkçası. Yani bir serzeniş hissediyorum. Bir böyle e, kandırıldık hissiyle yapılan eleştiriler olarak e, görüyorum ben. Bu adamlar e, Öcalan gelsin e, mecliste konuşsun diyen adamlar. Bu adamlar Öcalan gelsin mecliste konuşsun diyen adamın arkasından yürüyen adamlar. Yani Türk tarihini, Türk milletini e, bir grup çapulcuyla denk tutmaya çalışan, bir tutmaya çalışan, sözde terörsüz Türkiye masalıyla Türkiye'de eli kanlı terör örgütü P K K'yı aklamaya çalışan bir siyasi oluşum bu. Bu adamların masasında Öcalan'ın kitabının olmasına neden şaşılır?
Ayrıca olaya farklı bir noktadan da bakmak gerekiyor bence. Yani ben öyle bakıyorum en azından. Okumanın kime ne zararı olabilir? Öğrenmek istiyorsan, fikir sahibi olmak istiyorsan, tartışmak istiyorsan, eğer gerçekten e, memleket meselesinin içinde yer almak istiyorsan, okumaktan başka senin çaren yok. Fethi Yıldız'ın masasında Öcalan'ın kitabı varmış. E senin de masanda olsun. Senin de kitaplığında olmalı. Türkçülük Atsız okuyup çay içmek mi? Ziya Gökalp kitaplarıyla coşmak mı? Nutuk okuyup sosyal medyada Nutuk'tan bölümler paylaşmak mı? Türkçülük gençliğe hitabeyi e, haftada en az bir kez sosyal medyadan yayınlamak mı? Türkçülük slogan atmak mı? Türkçülüğün temelinde akılcılık yatar. Türkçülüğün temelinde bilinç yatar. Türkçülüğün temelinde düşmanı tanımak yatar. Düşmanını tanımayandan, hazırcılardan, slogancılardan Türkçü olmaz. Türkçülük sıradan siyasi bir ideoloji değildir bir kere. Türkçü bilmeli, okumalı, anlamalı, düşünmeli. Bak kardeşim, dönemin İngiltere Başbakanı Winston Churchill, Adolf Hitler'in Kavgam kitabı hakkında şöyle der. Eğer biz kavgamı gerçekten anlamış olsaydık, ciddiye almış olsaydık, okumuş olsaydık, İkinci Dünya Savaşı'nın başlamasına engel olabilirdik. Şimdi dilediğin kadar Atsız kitaplarını hatim et. Ziya Gökalp, Yusuf Akçura, Mehmet Emin Yurdakul, Nutuk'u hatim et ya. Ne fark eder kardeşim? Sana ne katar? Sen yürüdüğün yoldan eminsen, sen fikirlerinden eminsen, düşüncelerinden eminsen, sen kendinden eminsen eğer Öcalan kitabını okuduğunda Kürtçü olmazsın. Öcalan kitabını okuduğunda bölücü olmazsın, günah işlemezsin. Sadece mücadele ettiğin kitleyi daha iyi tanırsın. M H P'yi eleştirirken de artık şu duygusal e, atmosferden bir kurtulman gerekiyor. Yani kandırıldık, e, biz bu partiye emek verdik vesaire vesaire. Ya gerek yok, saçma sapan şeyler bunlar ya. M H P'ye duygusal göndermeler yapmayı bir kenara bırak. Düşmanını tanımaya çalış, dostunu tanımaya çalış. Kendini ideolojik anlamda, yani Türkçülük idealine gerçekten gönül verdiysen kendini bu anlamda geliştirmeye çalış. Bana göre M H P vizyonunu tamamladı. E, asıl olan Büyük Orta Doğu Projesi'ne e, giden yolda e, nasıl diğer e, oluşumlar, bazı oluşumlar vizyonunu tamamlayıp kenara çekiliyorsa M H P de bana göre vizyonunu tamamlamış, bitirmiş bir siyasi oluşumdur. O sebeple sen de artık o duygusal e, bağdan kop, eleştirilerini e, yaparken A K P'yi eleştiriyormuş gibi, DEM Parti'yi eleştiriyormuş gibi yap. Ama onun da bir dozu olmalı, bir sınırı olmalı. M H P'nin düştüğü durumu hazmedemiyorsan o zaman git M H P'ye, orada siyaset yap, düzelmesi için çalışmalar yap, orada mücadele et. Tekrar söylüyorum kardeşim. Abdullah Öcalan'ın kitabını okursan çarpılmazsın, günah işlemezsin, okumalısın, okumalısın, okumalısın. Düşmanını tanımak için okumalısın. Esenlikler diliyorum.